Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Bugün konumuz arkadaşlar otizm. Ee, Türkiye'de beş yüz elli bin ile altı yüz bin civarında otizmli çocuk var maalesef. Her elli sekiz çocuktan bir tanesi otizmli olarak doğuyor ve bu oran gittikçe aşağıya doğru da düşüyor. Peki bunun önüne geçilebilir mi? Otizm tedavi edilebilir mi? Bununla ilgili tıp dünyasına bakıldığında tıp dünyası maalesef otizmin tedavisinin olmadığını, verilen eğitimlerle vesaire özel eğitimlerle bunun sadece davranışların vesaire geliştirilebileceği söyleniyor. Fakat İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Aydın böyle düşünmüyor arkadaşlar. Diyor ki otizmin çaresi var. Otizme çare var diye de bir kitap çıkartmış arkadaşlar. Bu kitabın mutlaka herkes tarafından okunun, okunması önem arz ediyor. Bunu mutlaka çevremizde paylaşalım. Şimdi e, Ahmet Aydın'ın kitabından otizmin önlenmesiyle ilgili arkadaşlar annelere, anne olmayı düşünenler ve anne adaylarına arkadaşlar bazı e, tavsiyeleri var. Onu notlardan bir okumak istiyorum. Sonra devam etmek istiyorum. Otizmi önlemek için doğum öncesinde ne yapmak gerekir? Katkı maddeli paketlenmiş, işlenmiş unlu ve şekerli gıdalardan kaçınmalı. Bol sebze ve az şekerli meyve yemeli. Yeterli omega üç kaynağı tüketmeli. D vitamini eksikliği giderilmeli. Tatlandırıcı içeren veya light diye sunulan yiyeceklerden kes- kesinlikle tüketilmemeli. Kefir, yoğurt, turşu, sirke ve boza gibi probiyotiklerce zengin gıdalarla beslenmeli. Ekşimeyen yoğurtlardan, kaymak bağlamayan sütlerden, ayçiçeği, mısır, soya, pamuk yağı ve margarinden uzak durulmalı. Civa ve ağır metaller içeren balık ve deniz ürünleri tüketilmemeli. Tüketilecekse küçük balıklar yani hamsi, sardalya gibi balıklar tüketilmeli. Gebelik sırasında civa içeren aşılar yaptırılmamalı. Varsa civa içeren amalgam dolgu maddesi dişlerden çıkartılmalı. Bu çok önemli tavsiyeler arkadaşlar. Bunun haricinde de anne olmayı düşünenlerin ve anne adaylarının mutlaka vücutlarını bir arındırmaları gerekiyor. Neden? Virüslerden, bakterilerden, parazitlerden ve ağır metallerden arındırmalılar. Peki bunu yapabilecek bir ürün var mı? Evet arkadaşlar, bentonit bunu yapabilecek en doğru ürün. Bentonit negatif iyonu arttırılmış bir kil çeşidi arkadaşlar. Sıvılaştırılarak içilebilir hale getirilmiş. Bentonit vücuda girdiği andan itibaren virüs, bakteri, parazit, ağır metal yani pozitif namına ne varsa gidip üstüne yapışıyor. Suyla birleştiğinde binlerce kat parçalanıyor ve vücuttan bunların, bu maddelerin hepsini dışarı atıyor. Yani vücudu arındırıyor. Bunlar zaten vücuttan arındığında vücudun hasta olması veyahut da bu hastalığın çocuğa taşınması mümkün değil zaten. İşte bu sayede anneler, anneler e, bu arınmayla arkadaşlar otizmli, Down sendromu doğumların e, önüne geçebilirler. Bununla ilgili birçok çalışma var arkadaşlar ve gerçekten çok başarı elde edilmiş. E, bu birinci konu.
Yani biz otizmin önüne geçebiliriz. İkinci konuyu arkadaşlar şimdi videoda Hamit Tecer Hoca'yı dinleyelim. Otizmli, Down sendromlu çocuklar tedavi edilebilirler mi?
Bozuluyor. Otizm mesela artık metabolik bir hastalık olduğu kesinleşti. Yani dünyanın yüzde doksan doksan beşi otizmi artık metabolik bir hastalık olarak kabul ediyor. Yani M S, Alzheimer, Parkinson'un da bağırsaktaki nanobakteriler yüzünden olabileceği konusunda da çok yayınlar yapıldı. İşte bentonit kullanan insanlarda bu düzelmenin olması, işte otizmde biliyorsunuz neredeyse bir ekol olduk yani. iki beş yaş arasında e, kullanılan çocukların yüzde doksan doksan beşi düzeliyor yani. iki üç ay sonra, dört ay sonra bu çocuklar artık sosyal hayata uyum göstermeye başlıyorlar. Bu görünen bir gerçek. Alzheimer'da çok ciddi gerilemeler görüyoruz. Parkinson'da keza öyle. M S'te atakların olmadığını düzgün bentonit kullananlarda, kurkumin kullananlarda, kurkuminli bentonit de çok önemli bu konuda. Onun da sebebi şu, onu da söyleyeyim. E, beyinde e, bir büyüme hormonu var. B D N F faktörü diyorlar buna. Brain Derived Neuropathic Faktör diye adlandırılıyor. E, bu nörodejeneratif hastalıklarda, işte M S gibi, Alzheimer, otizm gibi, Down sendromu gibi hastalıklarda B D N F faktörü düşüyor. Düştüğü görülüyor. Kurkuminin de B D N F faktörünü artırdığı da bilinen bir gerçek. Bununla ilgili Amerika'da Down sendromunda neredeyse ilaç olarak kullanılıyor. Ama ben, bentonitle beraber vücuda da çok iyi geçtiği için ikisi beraber kullanıldığında M S'te, Alzheimer'da, Parkinson'da, otizmde, Down sendromunda çok iyi sonuçlarımız var.
Evet, Hamit Tecer hocamızın da dediği gibi arkadaşlar, otizmli ve Down sendromlu çocuklar tedavi edilebilirler. Özellikle iki ila beş yaş arası oldukça kritik dönem. Anne babaların doğumdan itibaren çocuklarını izlemeleri, değişik davranışlar vesaire gözlemledikleri takdirde derhal doktora götürüp teşhisi koydurmalılar. Koydurdukları andan itibaren arkadaşlar bentonit ve kurkuminli karışımın kullanımına hızlı şekilde başlanmalı ve en az bir yıl, iki yıl e, bu ürünler mutlaka çocuğa kullandırtılmalı. Ayrıca çocuğa diyet yaptırılmalı. Çünkü e, maalesef glutenli yiyecekler ya da süt ve süt ürünlerinde bulunan kazeinin e, çocuklar tarafından tüketilmesi e, çok tehlikeli e, ve bunun önüne geçilmeli. Çünkü bu ürünleri tüketen çocuklar, e, otizmli çocuklar maalesef sanki morfin yemiş gibi arkadaşlar ne yapıyorlar? Uyuşuyorlar. Davranışları, algılamaları vesaire çok değişiyor. Düşseler her çocuğun çektiği ağrıyı maalesef çekmiyorlar arkadaşlar. Neden? Sanki uyuşmuş gibiler. O nedenle mutlaka bu çocukların hayatından e, süt ve süt ürünlerini ve glutenli yiyecekler arkadaşlar çıkartmanız lazım. Çocuklar bunu çok şek- hızlı şekilde bir bağımlı gibi arkadaşlar isteyecekler, ağlayacaklar, sizi zorlayacaklar ama anne baba olarak buna mutlaka dayanmanız lazım. E, bu diyeti yaparsanız, yani çocuklara süt ve süt ürünlerini keserseniz, ayrıca E, glutensiz yiyecekler verirseniz ve bentonit ve kurkuminli karışımla da arkadaşlar vücudun e, bağırsakların tedavisini yapar iseniz arkadaşlar çok hızlı şekilde çocuklarınızda iyileşme göreceksiniz. E, bu ürünleri peki biz nereden alacağız derseniz arkadaşlar ben videonun altına iki ürünün de satın alma linkini bırakacağım. Ayrıca iletişim numaramı da bırakacağım. O iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, ürünler geldiği andan itibaren de arkadaşlar nasıl kullanacağınızı biz size tarif edeceğiz. Bu videoyu sizlerle başka arkadaşlarımız da paylaşabilir. O paylaşan arkadaşlara da döndüğünüzde ürünlerin satın alma linklerini size zaten yollayacaklar. Sonrasında da size danışmanlık verecekler. Çünkü danışmanlık bu konularda çok önemli arkadaşlar. Ee, bir şey daha uyarmak istiyorum. Kullanım esnasında çocuklar agresifleşebilir, iyileşme krizi yaşayabilirler. Lütfen anne babalar böyle durumlarda sabırlı olsunlar. Bu dönemi atlatacaklar ve sonrasında da anne de baba da çocuk da çok mutlu olacak bence. Bu videoyu mümkün olduğunca çevrenizde paylaşın. Çünkü çevrenize müthiş bir fayda sağlayacaksınız. Bunu unutmayın. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın.